Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İzmir yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Bir pazar günü klasiği da İzmir yorumlarımızla beraber hem YouTube'daki takipçilerimizle hem de sitemizdeki üyelerimizle bir araya gelip güzel bir pazar günü geçirmeye çalışacağız. Herkese mutlu pazarlar dilerim. Umarım pazar günü ailenizle beraber güzel bir şekilde geçirirsiniz ve ben de bir kısa süreli sizlere ziyarette bulunup umarım da bu pazar günü biraz daha eğlenceli bir duruma getirebilirim. Normalde bildiğiniz gibi yaz sezonunda pazar İstanbul yorumlarıyla birlikte YouTube kanalındaydık ki şimdi kış sezona geçtiğimiz için artık pazar günü İzmir yorumlarında bir arada olacağız. İzmir'e talep çok fazla var. Mesela bu videoyu çekmeden önce YouTube'a girdim idman pistine bakmak için. Ondan önce işte Twitter'a girdim paylaşım yapmak için derken birçok mesaj gelmiş ve İzmir'i bekleyen kişi sayısı çok fazla. Bu mesajları görünce insan ister istemez mutlu oluyor. Umarım da yorumlarımla beraber size katkı sağlayıp en azından başarılı olmanıza yol gösterebilirim. Alt taraftan beğeni butonuna basıp bir de yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarından da bizi takip ederek oradaki paylaşımlarımızı görüp orada da ara ara paylaştığımız dikkat listeyle beraber kendinize yarar sağlayacak gönderileri görebilirsiniz diyor ve o zaman İzmir yorumlarına başlıyorum. Birinci koşuya baktığımızda şartlı bir yarış bizleri bekliyor. Burada dikkat çeken bir isim var. O da 2 numaralı Point of Finally. Yani bu at hem idmandaki görüntüsünün çok iyi olması ki özellikle en son 800'lük çalışması çok başarılı bir şekilde hem de genel hazırlık anlamında dikkat çeken bir at. Eğer bu hazırlıklarını bugün sahaya yansıtabilirse 2 numaralı Point of Finally yarışı kazandığını görebiliriz. Ciddi iki tane rakibi var. Bunlardan biri 1 numaralı King Brothers. Yani nasıl bazı illerde mesela Bursa'da kime örnek verebiliriz at binen Tolga Yıldız diyelim. İstanbul'da işte Halis Kartaş gibi, Gökhan Kocakaya gibi jokeye dikkat ediyorsak şartlı bir yarışlarda İzmir'de de Mustafa Çim'in atlara dikkat etmeliyiz. Çünkü Mustafa Çim menajeri ve çevresindeki insanlar İzmir'deki atları yakından görüp takip edebildiği için en doğru tercih yapabiliyorlar. King Brothers da çok hazır geliyor ve Mustafa Çiçek tercihiyle birlikte kendine şans yaratabilir. Bir de ekürlerden 4 numara Draptor diyeceğim. Yani Draptor'a baktığımızda özellikle yaptığı son uzun mesafe çalışmasında fotoyu diri geçen ve sonlarda oldukça böyle sermayeli bir görüntüye dikkat çekiyordu. Bugün ilk yarışında iyi bir başlangıç yapabilir. 2 bir tık önde, 1 ve 4 rakipler, 3 at yeterli olur gibi duruyor.
İkinci koşuya baktığımızda oldukça uygun gruba gelen 1 numaralı Lion Song'un yarışı kazanacağını düşünüyorum ve birinci aldık için banko olarak öneriyorum. Gidişat yönünden de kendisini çok fazla zorlayabilecek bir at göremedim. Belki Durmaz'ım startı alırsa zorlayabilir ama o da genelde startta kalan bir at. O yüzden de 1 numaralı Lion Song zorlanmadan liderliği alacak. Grup çok uygun. Şartlar lehine, kazanmaması için bir neden yok. Bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izlettirir gibi duruyor. Birinci aldık için banko olarak öneriyorum. İkili alacaklar varsa son üçüncünün çok beğendiğim 6 numaralı Turaman'a dikkat edin. Hatta ben rakip yazacak olsam 6 numaralı Turaman'ı yazardım. Ama gidişat ve birçok faktör lehine olduğu için 1 numaralı Lion Song'un yanına at önermeyeceğim ve banko diyorum. Üçüncü koşuya baktığımızda yarın puanlamada biraz geride kalabilecek bir atla başlayacağım. 7 numaralı Askaraca. Geçen yarışında birkaç kere bu atı duydum. Yani iyi koşacağı yönünde bir beklenti vardı. Olmadı ama özellikle nefes yönünden ciddi anlamda ilerlediğini söyleyebilirim. Çünkü bu at ciddi bir ara vermişti. Ara sonrası bir tane derecesiz yarışı var. Ondan sonra 4 tane koşu gördü. Hem beşinciliği, altıncılığı yani hem de son yedinciliği oldukça iyiydi. En azından toparlanma aşamasında olduğunu gösterdi. Bence bugün en iyi durumda geldiği yarış bu koşu. Eğer tempo biraz erken kızışır, biraz da grubu ortağı takip edebilirse tatlı bir sürpriz 7 numaralı Askarcı'dan gelebilir. Benim buradaki favorim. İlk rakip olarak ise eğer startı birazcık iyi alabilirse 5 numaralı Cevherizade. Çünkü yani yeğenim Toprak son yarışı kazandı ama çok üst düzey grubu geçmedi. Aydur olsun, Pis Kral olsun, Gündüz Baba, Asi Muhafız ve Süvari Kız gibi isimler yarışı erken tempolandıracağı için bu gidişat eğer start sonu yaşamazsa 5 numara Cevherizade çok yarar ve sonlarda yapacağı ataklarla beraber yarışı lehine çevirebilir. Daha sonra 1 numaralı Yeğenim Toprak, 4 numaralı Avzı Aslanı, 3 numaralı Pist Kralı ki son birkaç yarıştır bu at bekleyerek de fena koşmuyor. Bugün büyük ihtimalle önde gidecek atların arkasında konumlanacak. Yani kalabalık geçecekseniz, burayı çok at yazmayı düşünüyorsanız 3 numaralı Pis Kralı'nı atlamayın. Bence ters bir yarış yapabilir. 2 numaralı Aydur'u, 6 numaralı Gündüz Baba ki idmanda çok iyi görünüyordu. Bence biraz mesafe uzun gelir ama idmanda o kadar güzel bir görüntüsü vardı ki atlamak istemedim. İlerleyen zamanlar için takip listenize yazın. Özellikle 1400 civarında bir mesafeye gelirse Gündüz Baba ters bir yarış yapabilir. Bir de starta girerse 9 numaralı Asi Muhafız şansı diğer isim. 7 önde, 5, 1, 4, 3, 2, 6, 9 sıralamam.
Dördüncü koşuya geldiğimizde aslında iç sesim burada bir sürpriz çıkacağını söylüyor ama mantığım iki tane at yeterli diyor. En sonunda mantığımı dinlemeye karar verdim ve iki tane at önereceğim. Umarım iç sesim beni yanıltır bu sefer. Çünkü iç sesim ciddi anlamda burada bir sürpriz çıkacağını söylüyor. Benim buradaki favorim 3 numara No Art. Yani bu at en son yarışında mesafe uzun olmasına rağmen kazanmasını bildi ki bugünkü rakiplerinden Baba Selim'i de geçmeyi başardı. Üstelik o gün aralarında bir 5 kilo civarında bir fark vardı. Bugün kilo farkı eşitlendi. Üstelik bugün mesafede kısaldı. O yüzden de hem o günkü şartlara göre daha iyi durumda olması hem de mesafenin kısalmasıyla sanki 3 numara No Art mantık çerçevesinde bu koşuyu kazanacak gibi duruyor. Ama idmanda çok beğendiğim 2 numaralı Baba Selim'i karşıma almak istemedim. Çünkü o kadar güzel bir görüntüsü vardı ki bugün ters bir yarış yapabilir. Üstelik en son 1400 metre yarışında 1.28'lere kadar derece indirmeyi başardı ve 1.28'ler İzmir'de 1400 için başarılı bir derece. O yüzden de bugün son performansının biraz üzerine koyabilirse bence bu grupta ters bir yarış yapabilir diyorum. 3 ve 2. 2 atla buraya geçiyorum. Umarım da 2 atla geçmeyi başarabiliriz. <clears throat> Beşinci koşuya geldiğimizde yani birisi bana şunun garantisini verse 7 numaralı Arslan Kapı startı iyi alacak, starttan iyi çıkacak dese yanına at yazmazdım. Net söylüyorum çünkü bu at en son yarışında starta ağır alıp 58 kilo olmasına rağmen Kuytucak'ta gibi atı geçerken Deep Delight'ın hemen dibinde koşuyu bitirdi. Bugün kilosu 8 kilo düştü. Üstelik yarış çok süratle gidecek. Ada Kızı, Atrio, Follow the Leader, erken yürüyecek bir Menas gibi isimler var ve Another Love da büyük ihtimalle bu tempolar erken katılacaktır. Bird Rose'u da dahil edebiliriz. Yani baya bir tempolu bir yarış bizleri bekliyor. Yani start sonu yaşamazsa bence 7 numaralı Aslan Kapısı kazanır. Ama bunun garantisini ben de veremem, siz de veremezsiniz. Yarış içerisinde göreceğiz. Umarım da start sonu yaşamaz ve 7 numaralı Aslan Kapısı iyi koşar. Risk almak isteyenler kuponu falçaklar değerlendirebilirler. Ama start sonu yaşayıp eksik koşarsa o zaman burada işler karışır ve birçok atın şansı doğar. Sırasıyla birkaç yarıştır kulağıma çok fazla söylenen, dillenen 8 numaralı Bird Rose son yarışta neden o kadar erken hamleler yaptı anlam veremedim. Bugün biraz daha sabırlı beklerse Bird Rose eli kulağında bugün yarın bir yarış kazanacak ve bugün o gün olabilir. Daha sonra 1 numaralı Ada Kızı son yarışına baktığımızda zaten çok fazla söylenecek bir şey yok. Bu at en son Black Phantom ve Gül Nişan gibi atın dibinde koşuyu bitirirken Vahşi Kızı geçmeyi başardı. Muazzam bir performanstı. Eğer o yarışa ağır gelmediyse bugün bu grupta mutlaka söz sahibi olur. Daha sonra 4 numaralı Atrio.
6 numaralı Menas, 5 numaralı Follow the Leader, 3 numaralı Lady Lopez, 13 numaralı Win My Heart, 2 numaralı Smyrna Romance ve 12 numaralı Another Love sırasıyla devreye girebilecek isimler. 7 numara risk almak isteyenler için değerlendirilebilir. Rakip yazacaklar 8, 1, 4, 6, 5, 3, 13, 2, 12 yazsınlar derim. 6. koşuya geldiğimizde günün bence en zor koşularından biri burası. Yani Büyük Dünya evet Ankara'da çok güzel bir yarış kazandı ama son yarışını kazanmasıyla birlikte son yarışında çok da kötü koştu. Yani Ankara yarışının izleri bir anda silindi ve bir anda kötü bir performans sergileyen Büyük Dünya karşımıza geldi. Bugün yarış süratli gidecek, bariz belli. Çünkü Gözpınarı, Yankı Alp, Tel Serencan gibi önde gidecek atlar varken Çağdaş Alaçat ve Büyük Dünya'da bu tempolar erken bir şekilde katılacaktır. Bu gidişat aslında tamamen 7 numara Tok Ateş'e yarıyor. Yani bu atın hem kum performansı iyi, hem iyi bir sprinter, hem de son birkaç yarıştır grubun hemen diplerine dolaşıyor. Bugün bu kadar şartlar lehineyken eğer kendine geçecek bir rakip yine bulmazsa bence 7 numara Tok Ateş kazanmaya çok çok yakın. Ben burada risk alacak olsam Tok Ateş'le alırdım. Ama Tok Ateş çok fazla güven vermediği için ciddi rakipler var. Bunlardan biri 5 numaralı Alima. Son yarışında bu atı çok oynanıyordu. O gün YouTube yayını yaptım ben, bir saniye bakalım. Cumartesi yapmamışımdır. Çünkü ben genelde perşembe günü yok, yanlış yere tıkladık, pardon. Perşembeymiş. O gün ben YouTube yerine şu cümleleri kurdum. Gözpınarı'nı ön planda verdim. Ali Mağa'la ilgili şu cümlelerim vardı. Ali Mağa'nın gerçek gücünü bugün göreceğiz. Çünkü bugüne kadar koştuğu rakipler çok öyle aman aman çok üst düzey isimler değildi. Bence o gün en azından benim için beklentileri karşıladı. Çünkü gidişat çok yerine değildi ve ona rağmen ikinci kere etmesi başarılı bir performanstı. Bugün tempo yükselecek olması Ali Mağa'nın çok işine yarar ve sonlarda sert ataklarla geldiğini görebiliriz. Daha sonra favorilerden 2 numaralı Büyük Dünya, daha sonra 10 numaralı Gözpınarı ki iyi bir yarış bekliyor, dikkat edin. 1 numaralı Rock Hayron, 3 numaralı Çağdaş Alaçat ve dikkat edeceğim bir at var. 4 numaralı Gerçekçioğlu. Geçen senelerde bu iki ürün bir atı koşmuştu. İzmir'de. Like the Stars. Çok böyle ön plan değerlendirilmediği bir koşu vardı. Yani böyle tek atılmıyordu ama kalabalık geçen bir yarıştı. Bir saniye hatta şöyle girerek bulalım.
Sanırım bu koşuydu. Evet, bu koşuydu. O gün Black Phantom çok böyle ön plan değerlendiren bir isimdi ama ben Light the Star çok ön plan çıkarmıştım ve iyi bir yarış bekliyordum. Bugün de aynı örneği Gerçekçioğlu ile ilgili vereceğim. Yarın büyük ihtimalle bu at çok geri planda kalacak. Ama bu atın son yarışını ölçü almayın. Bugün inanılmaz iyi koşacak bu at. Yani eğer erken bir şekilde şu tempoya katılmazsa, biraz daha sabırlı beklerse bence bu kısa vade 9 yarışın ciddi sürprizi 4 numaralı Gerçekçioğlu olur. Eğer buraya at yazma lüksünüz varsa bu da Gifko analiz için diyerek 4 numarayı mutlaka atlamayın. Çok iyi bir yarış bekliyorum. 7 bir tık önde, 5, 2, 10, 1, 3, 4 sıralamam. 7. koşu şartlı bir yarışa geldiğimiz aslında burayı 2 ata kadar indirdim. Yani 2 at yazsam içim rahat ederdi ama maalesef ki tek de bulamadığım için mecbur olarak burada %50 şansımı kullanıp tek tercihinde bulunmaya karar verdim. 4 numaralı Mont Ventox'u günün bankosu olarak öneriyorum. İkinci at kim diye soracak olursanız o isim 1 numaralı Big Settler. İdmanda çok iyi gördüm atı ve çok da iyi çalışmaları var ama 4 numaralı Mont Ventox'u daha da iyi gördüm. Çünkü bu at özellikle uzun çalışmasında sonları 24-8'lerde geçerek büyük bir başarı göstermiş ve o günkü çalışmasını rahat yapan bir Mont Ventoux görüyoruz. Diğer atların da evet iyi uzun çalışmaları var ama onlar genelde 25,5 ve 26 civarında geçtiği için 4 numaranın yaptığı bu çalışma çok değerli. Nevzat Avcı'yı normalde idmanda at çalıştırırken çok fazla görmeyiz. Bu at için idman değilmiş ve son çalışmasını kendi yapmış. Belli ki atta bir beklenti var ve belli ki atta bir ışık görünüyor. O yüzden de ben bugün bu ışığın sahaya da yansıyacağını ve 4 numaralı atın kazanacağını düşünüyorum. İkinci altılı için banko olarak öneriyorum. Tek korkum var bu atla ilgili. Yarın büyük ihtimalle bu at çok fazla sinyale düşecek, çok fazla dillenecek. Umarım nazara gelmez. O yönden biraz korkum var ama ben yanına at yazmayacağım. 4 numarayı banko diyorum. İkili değerlendirecekler varsa 1 numara değerlendirsinler ama ikiliyi sıralı değil de normal deneyin. Yani deneyeceksiniz. O yüzden de bunu da söylemiş olayım. <clears throat> 8. koşuya geldiğimizde yani çok böyle riskli bir tek atmayı düşünüyorum diyorsanız burada 1 numaralı Balmel'de bir risk alabilirsiniz. Çünkü yani bütçesi ufak olanlarda biraz düşünmemiz gerekiyor. İkinci ayakta 7 numaralı Aslan Kapısı denilebilir ama start sonu olduğu için çok riskli. Yani farklı yerde nerede tek atılabilir kupon ufaltmak için denildiğinde yani burada Balmel'de risk alınabilecek adaylardan biri. Çünkü yarıştaki rakiplerin birçoğu çok böyle son yaşında iyi yarışlar yapmıyor. Alttaki 4 attan biri gelirse yatarız. Yani çok fazla tutmuyoruz. Yeni Pazar kum pist eksik. Alçıtal son yarışında biraz geriye gitti. Bir Sendefost evet iyi yarışlar yapıyor ama biraz daha alt gruplarda koştu. Güneş Kral yazılması gereken bir at ama Balmel'de biraz önde. Oğulşan arası var. Sile Tokat'ın arası var. Geriye Balmel'de kaldı.
Balmel'de özellikle gidişat yönünden şanslı olduğu yarışlarda sonuç alabilen bir at. Şöyle bir gösterecek olursam, bu at en son yarışta 2200 koştu. Üstelik o gün yarışta dirlik vardı. Yani dirlikten biraz erken baskı gördü ve buna rağmen 5. gelmesi büyük bir başarıydı. Bugün o kadar süratli bir at yok. O kadar üzerine gidebilecek bir isim yok. Eğer viraja kadar birazcık idareli gelebilirse, tempoları iyi ayarlayabilirse bence 1 numaralı Balmelda bitirebilir. Alternatif tek adayım olarak isteyenler değerlendirsin. Rakip yazacakları öncelik 4 numaralı Güneş Kral. Yani bu at çok çok uzun zamandır dillenen, konuşulan bir at. Bir türlü beklentiyi vermiyor ama özellikle en son yaptığı çalışmada sesim gidiyor benim. <clears throat> En son yaptığı çalışmada dikkat çeken bir Güneş Kral var. Bugün kilosu çok uygun ve devreye girdiğini görebiliriz. Daha sonra 7 numaralı Yeni Pazar, 6 numaralı Alaçatı Ağası, 5 numaralı Bir Sendefost ve arası olmasına rağmen potansiyeli bir at olan 2 numaralı Sille Tokat devreye girebilir. 1, 4, 7, 6, 5, 2 sıralama. Günün son koşusuna geldiğimizde aslında burada dikkat çeken bir isim var. Eğer son oyun taşımayı düşünüyorsanız o isim 1 numaralı Master Chef. Hatta ben dedim bir araya son oyun taşıyalım. En azından son ayakta yatacaksak yatarız. Son ayağa gelelim yeter dedim ama Master Chef'le ilgili birkaç tane soru işareti olduğu için kafamda banko demeye dilim gitmedi. En son yarışta bu at 2.02'lere kadar indirdi 1900 derecesini ki ağır gelebilir. O gün çünkü Doğu Beyazıt'ta çok sert tempolara girdi. Çok ciddi mücadeleler vardı. 2.02 derece gerçekten çok iyi bir derece ve 2.02'lere kadar indirdiği dereceden sonra Doğu Beyazıt çıktı gerisini 4. elde etti. Üstelik o gün Doğu Beyazıt'ta böyle çok lehine bir gidişat vardı. O bile etkilendi. O yüzden de MasterChef'in etkilenme ihtimali olduğu için banko yazmadım. Ama son zamandaki performansla bugün devam ettirirse önde çok gidişat anlamında zorlanmayacağı yarışta 1 numaralı MasterChef'ten beyaz bayrak aynı izleme ihtimalimiz çok yüksek. Son ayağa oyun taşımak isteyenler bence risk alsın. Ama yok rakip yazacağım diyorsanız 6 numaralı Ayvalık Ateşi. Bu at çok eski yarışlarını izlediğimizde genelde ön gruba yakın giderek başarı sağlıyordu. Bugün yarış çok süratli gitmeyeceği için büyük ihtimalle 2 veya 3. giden bir Ayvalık Ateşi göreceğiz. Bu gidişatta eğer MasterChef beklediğimizi veremezse önde diri kalan bir Ayvalık Ateşi bitirebilir. Daha sonra 2 numaralı Rocky Boy son üçüncülükleri geliyorum sinyalleri veriyor. Bugün eğer biraz daha tempolar erken kızışırsa sonlara sert gelen bir Rocky Boy görebiliriz. Bir de son yarışında bir türlü beklentiyi veremese de takip atımı olan bugün son kez şans vereceğim 7 numaralı Paramparça diyorum. Tek atacak olsam 1 numaralı MasterChef, rakip yazacak olsam 6, 2 ve 7 diyerek İzmir yorumlarını tamamlıyorum. Ufak oyuncaklar bir yerde risk alsınlar. Yani ya ikinci ayakta ya tabelada ya son ayakta 1 numaralı MasterChef'le, yani çünkü risk alınmadan gerçekten Bu İzmir bültenini ufaltmak çok mümkün değil. Bir yerlerde risk alarak artık bu şekilde bu ufaltmaya gidebilirsiniz. Ben de İzmir için bu kadar. Adana ile ilgili yorumlarım gifkoanaliz.com sitesinde olacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.